Bazı yapılar yıkıldığında sadece taş yığınları oluşturmazlar. Bir devir kapanır, bir düşünce biçimi yerle bir edilir. Ve öyle anlar vardır ki insanlık tarihi tam da o anda ikiye bölünür. Bugün sizi on sekizinci yüzyıl Fransa'sına götüreceğim. Parfüm kokulu sarayların ardındaki çürümüş bir sistemin çöküşüne. Bugün Bastille zindanının karanlık duvarlarında yankılanan çığlıkları duyacağız. Ve en önemlisi, bunun bir halk hareketi mi, yoksa ustaca kurgulanmış bir dünya planı mı olduğunu sorgulayacağız. on sekizinci yüzyıl Fransa'sında herkes eşit değildi. Fransız toplumu üç sınıfa ayrılmıştı. Birinci sınıf, ruhban sınıfı, hem zengin hem de çok etkili kilise temsilcileri. İkinci sınıf, soylular, toprak sahibi aristokratlar, devleti yönetiyorlardı ama hiç vergi ödemiyorlardı. Üçüncü sınıf, köylüler, zanaatkarlar, şehirli burjuvalar. Nüfusun yüzde doksan yedisiydi ve tüm vergileri onlar ödüyordu. Bu sınıf yapısı sadece maddi bir hapishane değil, aynı zamanda zihinsel bir hapishaneydi. Ve bu hapishane Bastille'in taşlarında simgeleniyordu. Fransa, Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nı desteklediğinde ekonomisi çöktü. Kral on altı Louis lüks içinde yaşarken halk ekmek bulamıyordu. Ekmek fiyatları bir sudan beş suya yükseldi. Paris'te sabahları dükkan kuyruklarında çocuklar açlıktan bayılıyordu. Ve tüm bunların ortasında Versailles Sarayı vardı. Altın varaklı tavanlar, ipek perdeler, dört bin kişilik mutfak ekibi. Bu adaletsizlik halkın içinde bir yanardağ gibi kaynıyordu. Voltaire, Rousseau, Montesquieu. Bu isimler bir devrimi kitaplarla değil fikirlerle başlattılar. Egemenlik halka aittir, mutlakiyet yıkılmalıdır, herkes kanun önünde eşittir gibi cümleler zihinleri karıştırmaya başladı. İnsanlar artık kaderine razı köylüler değil, hak talep eden bireylerdi. Ve bu fikirler kiliseleri değil, Bastille gibi hapishaneleri hedef alıyordu. bin yedi yüz seksen dokuzda ekonomik kriz zirveye çıktı. Kral genel meclisi topladı. Amaç yeni vergiler koymaktı. Üçüncü sınıf temsilcileri buna karşı çıktı ve kendi meclislerini kurdular. Ulusal Meclis. Bu açıkça bir isyandı. Kral orduyu Paris'e gönderdi. Halk silah bulmak için Bastille'e yöneldi. Çünkü orada barut vardı. Ama orada gerçekten patlayan barut değil, halkın öfkesiydi. Sabah saatlerinde Paris halkı Bastille'in önünde toplandı. Binaya girdiler, muhafızlarla çatıştılar, kapıları kırdılar ve sonunda Bastille düştü. İçeride sadece yedi mahkum vardı. İkisi akıl hastası, biri kalpazan, biri aristokrat. Ama önemli olan hapishane değil, sembolün yıkılmasıydı. Bu, halkın devlete attığı ilk tokattı.
Sadece bir sembol değildi, sistem çöküyordu. Bastille'in düşüşü domino etkisi gibi ilerledi. Feodal beyler öldürüldü, malikaneler yakıldı. Ulusal Meclis, aristokrasiyi ve ayrıcalıkları kaldıran yasalar çıkardı ve o meşhur bildiri yayınlandı. İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi. İçeriği çarpıcıydı. Tüm insanlar özgür doğar, kimse sebepsiz yere tutuklanamaz, mülkiyet kutsaldır, egemenlik halka aittir. Kral için geri dönüş yoktu. bin yedi yüz doksan birde Fransa anayasal monarşiye geçti. Ama bu yeterli değildi. Kralın Avusturya'ya kaçma girişimi ihanete dönüştü. Ve sonunda on sekizinci Louis halk tarafından yargılandı. yirmi bir Ocak bin yedi yüz doksan üçte giyotine götürüldü. Kafası düştüğünde halk yaşasın Cumhuriyet diye bağırdı. Devrimin başında özgürlük için yola çıkanlar çok geçmeden terör uygulamaya başladılar. Robespierre'in önderliğinde binlerce kişi karşı devrimci olmakla suçlandı. Şüphe yeterliydi. Bir komşunun ihbarı, bir bakış, bir kelime, sonra giyotin. Sadece bir yıl içinde on altı binden fazla insan idam edildi. Devrimin kurucularından Danton bile ılımlı olmakla suçlanarak öldürüldü. Robespierre son ana kadar halk adına konuştu. Ama sonra sıra ona geldi. bin yedi yüz doksan dörtte giyotine gitti ve halk alkışladı. Bazı tarihçiler bu devrimi doğal bir halk hareketi olarak görüyor. Ama bazılarına göre bu çok daha büyük bir oyunun parçası. Devrim aydınlanma düşüncesiyle şekillendi ama aslında Avrupalı seçkinler tarafından desteklendi. Masonik yapılar monarşilerin çöküşünü istiyordu. Yeni bir dünya düzeni hedefleniyordu. Laik, ulus devlet temelli bir Avrupa. Bu iddialar elbette tartışmalı ama gerçek olan şu. Devrimden sonra kiliseler kapatıldı, takvim değiştirildi, Tanrı kelimesi yasaklandı. Birileri sadece kralı değil Tanrı'yı da devirmek istedi. Bastille fiziksel olarak yok edildi. Ama asıl mesele zihinsel zincirlerdi. Yüzyıllardır süren itaat et kültürü yerini sorgula felsefesine bıraktı. Bastille aslında halkın kendi korkusunu temsil ediyordu. Bastille yıkıldığında o korku da paramparça oldu. Bugün Fransa'daki Bastille Meydanı'nda bir özgürlük anıtı var. Ama soralım, bugün hangi Bastille'lerin gölgesinde yaşıyoruz? Medya manipülasyonu, ekonomik baskı, dijital gözetim, sosyal etiketleme, susturulan gerçekler. Bunlar görünmez Bastiller değil mi? Belki de yeni devrimler sokaklarda değil, zihinlerde, internette, fikirlerde gerçekleşecek. Bir hapishane yıkıldı, bir imparatorluk çöktü, bir halk ayaklandı. Ama aynı zamanda bir çağ sona erdi ve yeni bir düzen başladı. Fransız devrimi bir uyanış mıydı, yoksa başka bir zincirin başlangıcı mı? Bugün Bastille'in taşları yok oldu. Ama hala bastırılmış fikirler var. Hala susturulmuş sesler var ve zihnimizde inşa edilmiş görünmez duvarlar var. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu kanal zihinlerdeki Bastille'leri yıkmaya devam edecek.